Selamun Aleyküm. 12 Mart'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 12 Mart 1918. Moskova Rusya'nın başkenti oldu. St. Petersburg başkent statüsünü son 215 yıldır sürdürüyordu. 1921. Burdur Milletvekili Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı milletvekillerince ayakta dinlenildi ve mecliste ulusal marş olarak kabul edildi. 1921. Londra Konferansı sona erdi. İtilaf devletleri barış önerdi. 1956. 3 kadın milletvekili çarşafın yasaklanması için meclise bir kanun teklifi sundu. Bu, Türkiye'de laik kesimin sosyal psikolojisinin sonucudur. Laik zihniyetin dayatmacılığı, yasakçılığa ve zorbalığa kadar varmıştır. 1971. TSK 12 Mart muhtırasını verdi. Muhtıra, Cumhurbaşkanına, Cumhuriyet Senatosu'na ve Meclis Başkanlığı'na verildi. Silahlı kuvvetlerin hükümeti ve parlamentoyu suçlayıcı bu muhtırasından sonra Başbakan Demirel istifa etti. 1985. Türkiye'nin Ottawa Büyükelçiliğine silahlı Ermeni milislerce saldırı düzenlendi. Bir Kanadalı polis öldü, Büyükelçi Coşkun Kırca yaralı olarak kurtuldu. 1993. Bombay'daki bombalı araba saldırısında 300 kişi öldü. 1999. Varşova Paktı'nın eski üyeleri Çek Cumhuriyeti, Macaristan ve Polonya NATO'ya katıldı. 2003. Sırbistan Başbakanı Zoran Dindiç Belgrad'da öldürüldü. 2009. ABD'nin eski başkanı George Bush'a ayakkabı fırlatan Iraklı gazeteci Muntazar El Zeydi'ye 3 yıl hapis verildi. 2010. Diyanet İşleri Başkanlığı Şafii ve Caferi ilmihallerini bastırdı. 2018. Nepal'in başkenti Katmandu'da Bangladeş'e ait yolcu uçağı düştü. 48 kişi hayatını kaybetti. 2020. Dünya Sağlık Örgütü yeni tip koronavirüsün pandemi yani salgın olarak nitelendirilebileceğini duyurdu.
2020 Koronavirüs önlemleri kapsamında okullardaki sosyal etkinlikler iptal edildi. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda yapılması planlanan toplantı, çalıştay, sempozyum, konferans, forum, ödül töreni, spor müsabakası, yarışma gibi sosyal etkinliklerin iptaline ilişkin yazıyı tüm illere gönderdi.